23 Nisan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi. Mustafa Kemal'in 19 Mart 1920 tarihinde yayınladığı genelgeyle bütün ülkede seçimler yapılarak Ankara'da toplanacak olan Millet Meclisi'nin hazırlıkları tamamlanmış. 21 Nisan 1920'de Mustafa Kemal Paşa'nın Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan 1920'de açılması hakkındaki tamimi yayınlandı. 23 Nisan 1920'de Mustafa Kemal Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Bugün Ankara'da Ulus Meydanı'nda bulunan ve artık müze olarak kullanılan binasında toplanmıştır. Geçici başkanlığa 75 yaşındaki Sinop mebusu Şerif Bey seçildi. Meclisin ilk oturumunda Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na ikinci Başkan Profesör Celalettin Arif Bey, birinci Başkan Vekili Mevlevi Şeyhi Çelebi Abdülhalim Efendi, ikinci Başkan Vekili Bektaşi Dedesi Çelebi Cemalettin Efendi seçilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla Temsilciler Kurulu'nun görevi de sona ermiştir. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin adı ilk olarak bu mecliste kullanılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de yaptığı toplantıda aldığı bir numaralı kararla kapatılan Meclisi Mebusan üyelerini de Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğine kabul etmiş, böylece milli birliği sağlamaya yönelik ilk adımı da atmıştır. Meclisin birinci dönem üyeleri 1 Temmuz 1923'e kadar görevlerini sürdürmüşlerdir. 24 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'i başkan seçti. Mustafa Kemal ilk meclis konuşmasını yaptı. İlk kanun özelliğini taşıyan Anam Resmi Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. 25 Nisan 1920'de İsmet Bey Genelkurmay Başkanlığı'na getirildi. Birinci Meclis neler yapmıştır? 1. Savaşları yapan, ülkeden düşmanları çıkaran, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uluslararası alanda yer almasını sağlayan birinci meclistir. 2. Birinci Meclis devletin kuruluşunu tamamlamıştır. İnkılap olarak sadece saltanatı kaldırmıştır. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarmış, İstiklal Marşı'nı kabul etmiştir.
4. Anayasasız anayasal düzeni kurmuştur. 20 Ocak 1921'de meclisin açılmasından yaklaşık 10 ay sonra Teşkilat-ı Esasiye Kanunu adı altında yeni bir anayasa hazırlamıştır. 5. Milli Kurtuluş Hareketi zarar görmesin diye uzun süre padişahlık ve halifelik kurumlarına dokunmamıştır. 6. Olağanüstü yetkilerle donatılmış sert ve zora dayalı kararlar aldığı için bu meclise ihtilalci meclis denmiştir. 7. Vatan ve milletin kurtuluşunu her şeyin üstünde tutan bu meclis idealist bir meclistir. 8. Kuvvetler Birliği ilkesini benimsemiştir. Böylece yürütme, yasama ve yargı görevlerini bünyesinde toplamıştır. Cumhuriyetin ilanıyla anayasada yapılan değişikliklerle kabine sistemine geçilmiş ve böylece Kuvvetler Birliği ilkesinden kısmen de olsa kuvvetler ayrılığı ilkesine geçiş yapılmıştır. 9. 1921 Anayasasıyla şeriat hükümlerinin yürürlüğünü sağlama görevini kendi üzerine almıştır. Böylece devlet yönetimi tek organda toplanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı tepkiler ve iç isyanlar. 1. Anzavur ayaklanması. 2. Kuvayi İnzibatiye ayaklanması. 3. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmaları. Yozgat ayaklanması. 5. Konya ayaklanmaları. 6. Milli aşiretinin ayaklanması. 23 Nisan 1920 Türk milletinin iradesini temsil eden 1. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğinin ilan ettiği tarihtir. Atatürk 23 Nisan 1924'te 23 Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten 5 yıl sonra 23 Nisan 1929'da Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve 23 Nisan ilk defa 1929 yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. 1979'da yine ilk olarak 6 ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl 40'ın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocukları misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır.
Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünyayla paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak en önemli yeri işgal eden 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl yurdumuzda ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde, bütün kurumlarımızda, okullarımızda ve her evde çeşitli etkinliklerle kutlanarak milli birliğimizin kenetlenmiş ifadesini temsil etmektedir. Büyük Önder Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir. Tarihimizin gurur dolu sayfalarının yeni nesillerce öğrenilmesi ve Türk Devleti'nin devamını emanet edeceğimiz yeni Cumhuriyet bekçilerinin bu bilinçle yetişmesi amacıyla 23 Nisan önemli birer vesiledir. Milletimize ve bütün çocuklara kutlu olsun. Atatürk diyor ki, bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başına hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Bütün herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. İyi ki bize armağan ettin bu bayramı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk.